Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çiçekler arasında konabilecek çok güzel bir ince narin sıralı bir model paylaşıyorum. Bu modeli her türlü çiçeğin arasına koyabilirsiniz. Ya da sadece bu modeli yaparak yazmayı tamamlayabilirsiniz. Sade ve şık bir model. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Şimdi anlatıma başlayacağım. İki tane boş zürafadan sonra üçüncüye iniyorum. Ve buraya geri geliyorum. Sonra buraya 3 tane küçük kirpik koyuyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Böyle güzel, narin, şirin oyalar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. En uçtaki kirpiğin ucuna çıktım ve aşağıya iniyorum. Şimdi tekrar göstereyim. Bir ileri gittim, sonra geriye geliyorum. Sonra buraya 3 tane kirpik yapıyorum. Sonrasında en uca bağlıyorum ve aşağıya iniyorum. Diyelim ki sıradan bir çiçek hiç düşünmedim şu ana kadar. Koyacaksınız. Şöyle gidiyorum. 2 tane gittim. Üçüncüde geri döndüm. Ve buraya bir kirpik bırakıyorum. Çiçek arası model dediğim için iki çiçek yapılacak bir zemin hazırlıyorum şu anda. Tamamen şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Sizinle beraber dolduracağım ve nasıl bir şey olduğunu göreceğiz beraber. Ve bu şekilde ileriye doğru devam ediyoruz. Şimdi hemen üzerindeki minik çiçeklere geçeyim. Ben bir beyaz bir gül kurusu koydum çiçeklerini. Şu havada duran yere çiçeklerini koyuyorum. Şu şekil.
Yazmanızın rengi nasılsa ona göre koyun arkadaşlar. Eğer düz yazmayı yapıyorsanız da ne beğeniyorsanız, hangi renk yazmayı açar, hangi renk güzel görünür ona göre düşünün, araştırın, öyle koyun. Benim yazmanın çiçekleri belli. Onun için renklerini ayarlamakta zorlanmadım. Aynı işlem buraya da yapılıyor. Gördüğünüz gibi bir beyaz, bir gül kurusu, yani bir açık bir koyu. Bazı yazmalarda 3 renk oluyor. Üçlü renk de yapabilirsiniz. Onlar da güzel görünüyor. Şimdi ipini kesiyorum. Diyelim ki şuraya bir çiçek düşündüm. Hemen şöyle koyayım küçük bir çiçek. En basitinden. Bu şekilde. Benimkisi tamamen bir örnek arkadaşlar. Siz nasıl beğeniyorsanız o şekilde çiçek koyun. Ben rastgele ne düşündüysem onu koyuyorum şu anda. 3 tane sinek kanadı tek taktiği ile buraya küçük bir çiçek koydum. Şimdi bir de beyazdan koyayım çiçeği. Hemen geliyorum. Şimdi gül kurusu ve beyazla tamamlıyorduk çiçekleri. Bundan bir tane de bundan göstereyim. Sonra o çiçeği de koyup bakalım nasıl bir model ortaya çıkacak, hep beraber göreceğiz. Bu şekilde üçlü kirpik. Şimdi diğer çiçeği de koyayım. Tamamen kendi düşüncem şu anda. Küçük bir kirpik. Beğenirseniz bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Minik minik. Çok güzel görünür. Şimdi bu şekilde geldim.
Üçlü olarak koydum. Bakalım nasıl görünecek. Nasıl beğeniyorsanız o şekilde koyabilirsiniz. Çiçeğim bu. Çiçek arası model demiştim. Nasıl çiçek koyarsanız o şekilde güzel görünür. Şöylece göstereyim. Şu şekil. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.